Bir sonraki sorumuza, 13. sorumuzda devam ediyoruz. F ile G fonksiyonlarının kesiştikleri noktalar A ve B'dir diyor. Buna göre AB noktalarını birleştiren AB kirişinin orta noktasının apsisi 1 ise A değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir canlandıralım. Şimdi verilen şu ifade ikinci dereceden bir ifade olduğu için parabol belirtiyor. Parabolü çizdim. Şimdi bu ifadede birinci dereceden olduğu için doğru belirtiyor arkadaşlar. Doğru olduğu için de şöyle çizdim. Bunların kesiştikleri iki noktayı adlandırmış. Bir noktaya A demiş, bir noktaya B demiş. Bu AB kirişinin orta noktasının apsisi. Orta noktası da tam burası olsun. Buranın apsisinin 1 olduğunu söylemiş. Ordinatını bilmiyorum. Orta nokta dediği için bunların ikisi birbirine eşit. Analitikten hatırlayın arkadaşlar. Ben bu noktaya x1'e y1 noktası diyeyim. Bu B noktasına da arkadaşlar x2'ye y2 noktası diyeyim. Şimdi burada orta nokta hesaplarken analitikte apsislerin toplamının yarısı orta noktasının apsisini vermiyor muydu? Yani x1 artı x2 bölü 2 eşittir orta noktanın apsisi olan 1'e. Buradan x1 ile x2'nin toplamı 2 geldi. Bu cepte dursun. Daha sonra arkadaşlar kesiştikleri noktalar dediği için fonksiyon grafiklerinin kesim noktaları sorulduğu zaman fonksiyonları direkt olarak birbirine eşitliyorsunuz. Yani x kare artı x artı c1 eşittir ax artı c2 diyorum. Daha sonra bunları karşıya atıyorum. X kare artı x eksi ax artı c1 eksi c2 eşittir 0 oldu. Bakın ortak çözüm yapmış oldum. Daha sonra şöyle yapıyorum. X kare şuradaki x ortak parantezini alıyorum. 1 eksi a geliyor buradaki x'in katsayısı. C1 eksi c2 eşittir 0. Burada şöyle bir durum var. Buradaki x1 ve x2 dediğim noktalar bunların kesiştikleri noktaların apsisleri değil mi? Kesiştikleri noktaların yani kesim durumunda arkadaşlar, kesişim durumunda oluşan denklemimiz buydu. Demek ki bu iki nokta bu denklemin kökleri olmaz mı arkadaşlar? X1 ve x2 noktası. Demek ki aslında ben burada bu denklemin kökler toplamının 2 olduğunu bulmuş oldum. Tamam mı? Buradaki denklemin kökler toplamını bulmuş oldum. O zaman benim işim çok kolaylaştı artık. Kökler toplamının formülünü biliyorum ben. Eksi b bölü a'ydı. Eksi burada arkadaşlar b'miz 1 eksi a. B dediğimiz x'in katsayısıydı. A'mız da x karenin katsayısı olan 1. O da eşittir 2 diyorum. Buradan Şurada zaten eksi içeri dağıtırsak şöyle yazalım. Eksi 1 artı a eşittir 2 geldi direkt. A da buradan 3 oldu. A'yı bulmuş olduk. Geçiyorum 14. soruma. 14. sorumda diyor ki y eşittir ax eksi 2a doğrusunun y eşittir x kare eksi ax artı 8 parabolünü iki farklı noktada kesmesi için a'nın alabileceği en büyük negatif tam sayı değeri kaç olmalıdır diyor. Şimdi burada arkadaşlar parabolün iki farklı noktada kesişmesi için diyorsa bakın burada hatırlatmada gösterdim. Parabol ile doğru iki farklı noktada kesişiyorsa ortak çözüm yapıldıktan sonra bulunan denklemin deltası sıfırdan büyük olur. Bakın iki tane noktada kesişiyorsa ortak çözüm yaptığımız biraz önceki sorudaki gibi bu denklemde arkadaşlar deltasının sıfırdan büyük olması gerekiyor ki iki tane kök gelsin. Tamam mı biz? Şimdi buradan artık benim işim kolay. Hemen bunları birbirine eşitliyorum. Ax eksi 2a, bakın unutmayın kesim noktası varsa denklemleri birbirine eşitliyorsunuz. Eşittir x kare eksi ax artı 8. Bunları karşıya atalım. X kare. Şimdi ax'i bu tarafa yollarsam 2 tane ax oldu. Eksi 2ax. Eksi 2a'yı da bu tarafa yollayınca 8 artı 2a eşittir 0 kaldı diğer tarafta. Şimdi burada bu ifadenin deltasının sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Delta dediğimiz b kare eksi 4ac idi. Buradan hemen hesaplayalım. B dediğimiz eksi 2a'nın karesi eksi 4 çarpı a'sı burada 1. C'si de sabit sayı olan 8 artı 2a. Büyüktür 0 diyorum. Eksi 2a'nın karesi 4a kare. Eksi 4'ü içeri dağıtırsak eksi 32. Buradan da eksi 8a büyüktür 0. Hatta buradan her tarafı 4'e bölebiliriz arkadaşlar. Hepsi 4'ün katı. Düzenlersek eğer her tarafı 4'e böldük a kare. Burayı da 4'e bölersek eksi 2a. Burayı da 4'e bölersek eksi 8 büyüktür 0 oldu. Çarpanlarını ayırırsam eksi 4'e artı 2 şeklinde ayırırım. Buradan kökler ikisinin toplamını alırsanız eksi 2 geliyor. Çarpımları da burayı veriyor. O zaman ben bunu şöyle ayırırım. A eksi 4 çarpı a artı 2 büyüktür 0. Buradan kök olarak 4 geldi. Buradan da eksi 2 geldi. Eşitsizlik varsa aklıma ilk gelecek şey tablo oluşturmak. Tabloyu oluşturuyorum. Buradan eksi 2 ve 4'ü aldım. Daha sonra a karenin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladım. Eksi artı bize büyüktür 0 dediği için soruda artı olan kısımları alıyorum. Artı olan kısımları alırsam eğer arkadaşlar burada bize en büyük negatif tam sayı değerini sormuş arkadaşlar. Burada negatif dediği için bu tarafa bakmam lazım. Negatiflerin en büyüğü de burada eksi 2'den bir küçük eksi 3 olacak cevabımız.
Geçtim arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Diyor ki şekildeki parabolün tepe noktası 2'ye eksi 16 noktasıdır demiş. BC ile AC birbirine eşit olduğuna göre OC'nin uzunluğu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın BC ile AC'yi tamam eşit vermiş. Tepe noktasının koordinatlarını vermesi bizim için çok önemli arkadaşlar. Şöyle hemen kısa bir yöntem göstereyim. Şöyle çizdiniz. Şurası simetri ekseni değil miydi arkadaşlar? Simetri ekseni dediğimiz şuradaki uzaklık ne olursa olsun hep iki eşit parçaya bölen nokta değil miydi? Doğru değil miydi? O zaman şöyle düşünün. Şurası apsisi 2 verdiği için burada ben buraya 2'yi yazdım şu noktaya. Şurası 2 birim, şurası 2 birim. Yani şu uzunluk 4 birim oldu mu? Şurası 4 birim. O zaman şuradaki uzunluğun da aynı şekilde 4 birim olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Burası 2 noktası. 4 daha eklerseniz A noktasının apsisi 6 olmadı mı arkadaşlar? A'yı biz 6 olarak bulduk. Güzel. Şimdi benim şuradaki noktayı da bulmam gerekiyor ki buradan arkadaşlar orta nokta olan şu C noktasının koordinatlarını bulup OC uzunluğuna geçebilelim. Şimdi o zaman diyorum ki benim buradaki parabolün denklemini oluşturmam gerekiyor. Denklemini oluşturabilmek için bakın hem tepe noktasını biliyoruz hem işte köklerini biliyoruz. Her iki yöntemle de yapabilirsiniz. Fark etmez. Mesela tepe noktası bilinen parabolün denkleminden gidelim. Nasıl oluyordu? Fx eşittir demiştik. A çarpı x eksi r'nin karesi, yani x eksi 2'nin karesi artı k. K'yı da burada eksi 16 olarak vermiş bize. Geçtiği bakın noktaları biliyoruz. X eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Ben buradaki herhangi noktayı alıp yerine yazarsam buradaki A'ya ulaşmış olmaz mıyım? Mesela bu A noktası 6'ya 0, apsisi 6, ordinatı 0, x ekseni üzerinde olduğu için 6'ya 0 noktasını yerine yazalım fonksiyonda. F6 eşittir 6 eksi 4, 6 eksi 2'den 4, 4'ün karesinden 16. Burası 16a geldi. Eksi 16. Onun da 0'a eşit olması gerekiyormuş. 16a eşittir 16 ise a buradan 1 oldu. A'yı 1 bulduk. Daha sonra şöyle getirip yerine yazıyorum. Fx eşittir. A'ya 1 yazarsanız zaten buradan x eksi 2'nin karesi eksi 16 geldi. Şimdi benim buradaki B noktasına ihtiyacım var. Bu B noktası parabolün y eksenini kestiği nokta değil mi arkadaşlar? Bir parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için demiştik ki ilk başta çizerken x'e 0 verip y'yi kestiği noktayı bulabilirsin. O zaman x gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 yazınca eksi 2'nin karesinden 4 geliyor. 4 eksi 16. O da eksi 12 oluyor. Daha sonra arkadaşlar bulduğum bu değeri şurada yerine yazıyorum.
Bunun apsisi 0, ordinatı da eksi 12 geldi. Şimdi bakın ben A ve B noktasının koordinatlarını biliyorsam C'nin koordinatı tam orta nokta olduğu için analitik bilgimle yine bulabilirim. Apsisler toplamının yarısı apsisi veriyordu. Bunun apsisi 6, bunun apsisi 0. Topladın 2'ye böldük 3. Bunun ordinatı 0, bunun ordinatı eksi 12. Topladın 2'ye böldün eksi 6 geldi. C noktasının koordinatları 3'e eksi 6. Şimdi OC uzunluğunu soruyor ya arkadaşlar. O noktası dediğimizde orijin olduğu için 0'a 0 noktası değil mi? Ben buradaki uzunluğu yine analitikten iki nokta arasındaki uzaklıktan bulabilirim. Şimdi x'ler farkının karesi. Şimdi mesela 3 eksi 0'ın karesi artı y'ler farkının karesi eksi 6 eksi 0'ın karesi. O da şöyle 3'ün karesi 9, eksi 6'nın karesi 36, o da kök 45 oldu. O da 3 kök 5'e eşittir OC uzunluğu. Evet arkadaşlar, geçtik son sorumuza. 16. sorumuzda y eşittir eksi x kare parabolünün y eşittir eksi 2x artı 5 doğrusu en yakın noktasının koordinatları toplamını sormuş. Şimdi burada ben size daha önceden çizdim arkadaşlar. Parabolümüz y eşittir eksi x kare parabolü. Y eşittir eksi 2x artı 5 doğrusuna en yakın noktasının koordinatları toplamı. Şimdi bakın bu doğruya en yakın noktası burada bir nokta olsun arkadaşlar. Şimdi ben buradaki noktayı belirledikten sonra şimdi ben doğruyla parabolün birbirine göre olan durumlarını biliyorum. Biraz önceki sorularda gösterdik. Şimdi burada teğet doğrusu oluşturuyorum ki teğetle buradaki parabolü ortak çözüm yaptığımız zaman deltasının sıfıra eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. Teğet olduğu zaman o kuralı kullanabilirim. Şimdi bakın bu teğet oluşturduğum doğruyu aynı zamanda buradaki doğruya paralel olarak çizdim. Bu bizim bir yöntemimizdir. Bunu asla unutmayın. Buradaki uzaklık her zaman dik uzaklık paralel olduğu için. Buradaki paralel olan doğru arkadaşlar, iki tane doğru birbirine paralelse eğimleri mutlaka birbirine eşittir. Buradaki x'in katsayısı olan eksi 2 bize doğrunun eğimini veriyor. O zaman aynı şekilde buradaki doğrunun eğiminin de eksi 2 olması için yine eksi 2x artı herhangi bir c sayısı diyorum. Buradaki doğrunun denklemi de bu şekilde. Şimdi teğet olan noktaya bakalım. Bu noktaya da arkadaşlar apsisini A diyelim. Apsisini A dedim. Bu nokta parabolün üstünde bir nokta olduğu için parabolün denklemini sağlaması gerekiyor. A'yı götürüp yerine yazarsam eksi A kare olmaz mı arkadaşlar? Eksi A kare oldu parabolün Üzerindeki noktanın ordinatı. Şimdi ben bu noktanın koordinatlarını her ikisini A cinsinden oluşturdum. Şimdi bu şöyle düşünelim. Biraz önce de söyledim zaten. Parabolle doğru birbirine teğet oldukları için arkadaşlar bunları ortak çözüm yapıp daha sonra deltasını sıfıra eşitleyeceğiz. Nasıl ortak çözüm yapacağız? Denklemlerini birbirine eşitleyeceğiz. Yani eksi x kare eşittir eksi 2x artı c. Hatta şöyle yapalım. Eksi x kareye karşıya atalım. 0 eşittir x kare eksi 2x artı c. Dediğim gibi teğet oldukları için bunların deltasının 0'a eşit olması gerekiyor. Delta'ya bakalım. B kare eksi 4ac eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si zaten c eşittir 0. Buradan arkadaşlar 4c eşittir 4 ise c'miz buradan 1 geldi. Demek ki buradaki doğru eksi 2x artı 1 doğrusu oldu. Şimdi ben bu doğrunun üzerinde bir nokta biliyorum. Bu noktayı ben doğruda götürüp yerine yazarsam a'yı bulmuş olmaz mıyım arkadaşlar? A'ya eksi a kare noktasını götürüp y eşittir eksi 2x artı 1 doğrusunda yerine yazacağım. O zaman y'si burada eksi a kare eşittir. X'i de a oldu, yerine yazarsam eksi 2a artı 1'e eşit oldu. A kareye götürüp yerine karşıya attım. A kare eksi 2a artı 1 eşittir 0 oldu. Şimdi ben buradan çarpanlarını ayırsam bu ifade a eksi 1'in parantez kare açılımı değil mi arkadaşlar? Eşittir 0 ise a buradan 1 geldi. A'yı 1 bulduktan sonra koordinatla götürüp yerine yazarsam 1'e 1'in karesi 1, önündeki eksi eksi 1, 1'e eksi 1 noktası oldu. Bu noktanın koordinatları toplamını söylüyor. 1 eksi 1'den eşittir 0 geldi cevabımız. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.